Parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar, isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil eklerini hatırlatmak amacıyla buraya yazdık. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Birinci cümlede sadece ad eylemler yani isim fiiller kullanılmıştır. Birinci cümlede geçen yazılış sözcüğündeki ış eki isim fiil ekidir ve bu ek yazılmak fiilini isim fiile dönüştürmüştür. Yine bu cümledeki gruplandırmak sözcüğünde geçen mak eki isim fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcük de bir isim fiildir. Cümlede başka türde bir fiilimsi yok. Dolayısıyla A seçeneğindeki açıklama doğrudur. Bunu geçiyorum. İkinci cümlede isim fiiller ve zarf fiil vardır. İkinci cümledeki gruplandırma ve açıklamaya sözcüklerinde geçen ma ekleri isim fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcükler isim fiil olmuştur. Yine bu cümledeki ayırmak sözcüğünde geçen mak eki de isim fiil ekidir. Dolayısıyla ayırmak sözcüğü de burada isim fiildir. Diye sözcüğünde geçen e eki ise zarf fiildir. Dolayısıyla bu da bir zarf fiildir. Arkadaşlar, diye sözcüğü daima zarf fiil görevinde kullanılan bir sözcüktür. Demek bir fiildir. Fiillere ismin yönelme hali eki gelmez. Dolayısıyla buradaki e eki ismin yönelme hali değil, fiillere gelen zarf fiil ekidir arkadaşlar. Bu nedenle B seçeneğindeki açıklama doğrudur. Bunu da geçiyorum. Üçüncü cümlede birden çok sıfat fiil vardır. Üçüncü cümlede geçen yaygınlaşmış ve benimsenmiş sözcüklerindeki mış ekleri sıfat fiil ekidir. Zaten arkadaşlar bu sözcüklerden sonra gelen ad sözcüğü isimdir. İsimlere sorulacak nasıl sorusu sıfatları buldurur. Nasıl ad? Yaygınlaşmış ad. Nasıl ad? Benimsenmiş ad. Gördüğünüz gibi bu iki sözcük de sıfat görevindedir. Çünkü bir isme sorulan nasıl sorusuna yanıt vermektedir. Dolayısıyla buradaki mış ekleri sıfat fiil ekidir ve bu sözcüklerin sıfat görevinde kullanılmasını sağlamıştır. Yani C seçeneğindeki açıklama da doğrudur. Bunu da geçiyorum. Dördüncü cümlede 3 fiilimsi türü de örneklenmiştir. Dördüncü cümlede geçen anlatmaya sözcüğündeki ma eki isim fiil ekidir ve bu sözcük bir isim fiildir. Kalkışmak ve anlatmamak sözcüklerinde geçen mak ekleri isim fiil ekidir ve bu sözcükleri isim fiile dönüştürmüştür. Dolayısıyla burada şu anda 3 tane isim fiil var. Olarak sözcüğünde geçen arak eki ise zarf fiil ekidir ve olmak fiilini zarf fiile dönüştürmüştür. Ancak bu cümlede sıfat fiil türünde bir fiilimsi yok. Dolayısıyla bizim cevabımız D seçeneği olur arkadaşlar. Diğer seçeneğimize de bakalım.
Beşinci cümlede 4 fiilimsi kullanılmıştır. Arkadaşlar, 5. cümlede geçen bırakıp sözcüğündeki ıp eki zarf fiil ekidir. Dolayısıyla bu sözcük bir zarf fiildir. Olanı sözcüğünde geçen an eki ise sıfat fiil ekidir. Yani bu sözcükte bir sıfat fiildir. Çıkarmak sözcüğündeki mak eki isim fiil ekidir. Dolayısıyla buna da isim fiil dedik. Seçilebilecek sözcüğündeki ecek eki sıfat fiil ekidir. Buna da sıfat fiil dedik. Gördüğünüz gibi cümlede 4 tane fiilimsi var. Bunu da geçtik. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.